Tavuklu pilavı artık hep böyle yapacaksınız. Öyle lezzetli ve kolay ki tek başına ana yemek olacak inanılmaz lezzetli bir pilav tarifi geliyor. Sen de bu kolay tavuklu pilav tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerim için mutlaka kanalıma abone ol. Hemen pilavın yapımına pirinçleri ıslatarak başlıyoruz. Bunun için 1,5 su bardağı pirincin üzerinden bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve sıcak suyunu ekleyip yaklaşık yarım saat pirinci güzelce ıslatıyorum. Diğer taraftan yanmaz yapışmaz bir tavanın içerisine doğramış olduğum yarım kilo kemiksiz tavuk butunu ekliyorum. Ve kapağını kapatıp tavuklar kendi suyunu salıp sonrasında suyunu tamamen çekinceye kadar güzelce pişireceğim. Tavukların rengi böyle dönmeye başladıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve ardından tavukları tamamen suyunu çekinceye kadar pişirmeye bırakıyorum. Tavuklar güzelce pişti. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekti. Yumuşacık bir kıvamdalar. Şimdi tereyağını ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı dolusu olacak şekilde tereyağı ekliyorum ve tereyağının erimesini sağlıyorum. Tereyağı eridikten sonra şimdi sıra geldi diğer sebzeleri eklemeye. Doğramış olduğum 2 tane soğan ve 1 tane büyük boy havucu tavanın içerisine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sebzeleri böyle hem sotelemiş oluyorum hem de güzelce karışmasını sağlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp havuç ve soğan yumuşayıncaya kadar daha pişirmeye devam edeceğiz. Sebzeler güzelce yumuşadı. Gördüğünüz gibi artık istediğim kıvama geldi. Bu haliyle bile inanılmaz lezzetli zaten. Ama tabii ki biz şu an pilav yapacağımız için pirincini ilave etmeye geldi sıra. Islatmış olduğumuz 1,5 su bardağı pirinci şimdi tavanın içerisine ekliyorum. Ve sürekli karıştırarak pirinç güzelce kavruluncaya kadar yaklaşık bir 7-8 dakika karıştırarak pirincin kavrulmasını sağlıyorum. Pirinci ne kadar güzel iyice kavurursanız hazırlamış olduğumuz bu tavuklu pilav o kadar güzel tane tane lezzetli olacaktır. Pirinci güzelce kavurdum. Gördüğünüz gibi artık pirincin rengi de dönmeye başladı. Şimdi hemen bu pilavın baharatlarını ekleyeceğim. Ben böyle Özbek pilavıyla iç pilav arasında bir tarif olarak hazırladım bunu. O yüzden böyle baharat ve kuş üzümü ilavesi yapıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu kuş üzümü ekledim. 1,5 çay kaşığı yeni bahar ekledim. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ve şöyle çay kaşığının ucuyla da kimyon ilavesi yapıyorum. Bol baharatla çok lezzetli öyle bir pilav tarifi oluyor ki hem tavuklu Özbek pilavı gibi oluyor hem de böyle iç pilav tadında oluyor. İkisinin birleşmesiyle öyle lezzetli bir pilav ortaya çıkıyor ki size anlatamam.
Baharatlarını ve kuş üzümünü de güzelce karıştırdıktan sonra şimdi sıcak suyunu ekliyorum. Benim kullandığım pirinç 1'e 2 ölçüsünde su çektiği için 3 su bardağı sıcak su ekledim. Ve kapağını kapatıp kaynadıktan sonra pilavı orta ateşe alıyorum ve suyunu tamamen çekinceye kadar kontrollü şekilde pişiriyorum. Hemen kontrol ediyorum suyunu çektiğini düşündüğümde. Eğer tabanında hiç su kalmamışsa artık tamam demektir. Kapağını kapatıp biraz dinlendirdikten sonra karıştırıp bu nefis pilavı servise hazırlıyorum. Verdiğim bu ölçülerle rahatlıkla 6-7 porsiyon tavuklu pilav çıkıyor. Sadece ana yemek olarak düşünürseniz eğer 6-7 porsiyon şeklinde. Eğer yanına ekstra bir yemek ilavesi yapacaksanız tabii ki bu porsiyon sayısı da artabilir. Ramazan'ın şu son günlerinde iftara ne pişirsem diye düşünüyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay yemek tariflerinden bir tanesi olan nefis bir tavuklu pilav tarifi hazırladım. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay yemek tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.